Mavi, yeşil, kahverengi, ela ve kara gözlü çocuklar. Çok uzaklarda parıldayan yıldızlardan birinin arkadaşınız olmasını ister misiniz? O halde başınızı kaldırıp gökyüzünde asılı duran yıldızlara bakın. Saçları yeryüzündeki dağlara uzanan, etekleri bulutlardan sarkan masal yıldızıyım ben. Hadi saç tellerimden birine tutunun. Sizi masal yolculuğuna çıkaracağım. Bulutlardan hazırladığım yumuşacık minderlere oturtup bugüne kadar hiç dinlemediğiniz masallar anlatacağım. Masal yıldızından masal dinlemeye hazır mısınız? Size yıllar önce Eren isminde küçük bir çocukla yaşadıklarımı anlatacağım. Bu olay kuşaktan kuşağa aktarıldı, dilden dile dolaştı. Küçük yıldızlar büyüklerine hep bu masalı sordular. İşte size benim masalım, Masal Yıldızı'nın masalı. Bir zamanlar yemyeşil bir tepenin yamacında Besni adında bir ülke vardı. Bu ülkede Eren isminde küçük bir çocuk yaşardı. Eren arkadaşlarıyla oyun oynamayı, onlarla masallar anlatmayı çok severdi. Tek başına kaldığı zamanlarda yalnızlığını yıldızlarla paylaşırdı. Terasa çıkar, sırt üstü yatıp saatlerce gökyüzünü seyrederdi. Güneşin uykuya daldığı, ay ve yıldızların uyandığı vakitler buluşma zamanlarıydı sanki. Eren onlara kitaplardan okuduğu masalları anlatır, tatlı düşler kurardı. Yıldızlar da çok uzaklarda sessizce onu dinlerlerdi. Eren'in en büyük hayali bir gün yıldızlara ulaşmaktı. Gecelerden bir gece Eren her zamanki gibi uzanmış masal anlatıyordu. İşte ne olduysa o anda oldu. Yıldızların arasından ışıltılı bir yol açıldı. Minik bir yıldız kayarak terasa indi. Eren'in etrafında tıpkı bir kelebek gibi süzülerek "Hadi kalk, gidiyoruz" dedi. Eren şaşkın bakışlarla uzandığı yerden doğruldu. "Sen de kimsin? Nereye gidiyoruz?" diye sordu. "Ben bir yıldızım. Seni yıldızlara götüreceğim," dedi parlak yıldız gökyüzünü göstererek. Eren oturduğu yerden kalktı, başını kaldırıp gökyüzüne baktı. Sonunda hayallerim gerçekleşiyor diye düşündü. Yıldızın ona çizdiği ışıltılı yoldan yürürken adeta uçuyordu. Yaşadıklarının gerçek olduğuna bir türlü inanamıyordu.
Acaba rüya mı görüyorum diyerek kolunu çimdikledi. Acıdığını hissetti. O halde gördükleri rüya değil, gerçekti. Eren, parlak yıldızın peşinden giderken ona el sallayan başka yıldızlarla karşılaştı. Sanki herkes onu tanıyordu. Gökyüzüne geldiklerinde parlak ışıkların arasında "Hoş geldin küçük dostum" diyen bir ses duydu. Ben masal yıldızıyım. Bugüne kadar anlattığın masallar çok güzeldi. Geceleri hepimiz seni dinlerdik. Gerçekleşmesini istediğin düşünü bildiğimiz için seni buraya getirdik dedi. Eren bütün bu olanlara inanamıyordu. Demek benim masallarımı duydunuz. O kadar mutluyum ki ne diyeceğimi bilemiyorum dedi heyecan içinde. O gece masal yıldızı, Eren ve diğer yıldızlar güneş uyanıncaya kadar birbirlerine masallar anlattılar. Minik yıldızlar da onları dinleyip hayallere daldılar. Sabaha karşı bütün yıldızlar teker teker uykuya dalarken masal yıldızı Eren'e "Artık yeryüzüne inme zamanın geldi" dedi. Eren her şey için teşekkür edip masal yıldızına sarıldı. "Bir daha görüşecek miyiz?" dedi. "Elbette görüşeceğiz. Bundan sonra her gece rüyalarında buluşacağız" diyerek uğurladı onu. Sevgiyle gülümseyerek birbirlerine el salladılar. Eren çıktığı yoldan bir kaydıraktan kayar gibi indi. Odasına geldiğinde güneş yeni uyanmış, dünyayı aydınlatıyordu. Yıldızlarsa gökyüzünün mavi yorganını üzerlerine örtüp uykuya dalmışlardı. Eren bu güzel gecenin ardından başını yumuşacık yastığına koydu, mışıl mışıl uyumaya başladı. Eren'in yıldızları ziyaret ettiği gece gökyüzünün nasıl olduğunu hayal edin. Hayalinizde canlanan gökyüzünün resmini çizmeye ne dersiniz?